Sevgili Ali Gülen'le beraberiz. Kendisi Almanya'da gazetecilik yapıyor. Sözcü Gazetesi'nin Almanya temsilcisi. Ve e, Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye uyguladığı bu e, gezi yasağı konusunda yazdığı yazılarla tanınıyor. Gezi demeyelim de vize yasağı diyelim. Çünkü biliyorsunuz Avrupa Birliği uzun süredir başta Almanya olmak üzere e, ülkeler Türk vatandaşlarına vize vermiyorlar. Önce bunu soralım. Ee, sevgili Ali Gülen, e, Almanya bize vize vermiyor mu şu anda?
Hayır, şu anda vizeler kapalı. Sadece olağanüstü hallerde ya da e, iş vizesi dediğimiz, yani e, kamyon şoförlerinin nakli, nakliye işlemleri ya da e, aile birleşimi vizeleri gibi vizeleri veriyorlar. Aile birleşimi de kapalıydı ama yaz sonunda o açıldı. Ama Almanya vizesi, hatta Avrupa Birliği vizesi şu anda verilmiyor.
E, pe- peki e, ne kadar zamandır vize vermiyorlar bize?
Bu vize vize verme, vermeme yasağı geçen sene fiili olarak Nisan ayında başladı.
Yani yaklaşık bir yıldır.
Ee, bir yıl oldu, evet. Bir yıl oldu, vize verilmiyor. Oturma ve çalışma izni olan Türkler ya da Alman vatandaşlar gidip gelebiliyor. Ama vizesi olanlar da gidip gelemiyor. Yani öyle bir durum var. Ee, sıkıntılı bir durum var. Ee, bunun nedeni Türkiye'nin riskli ülke ilan edilmiş olması.
Yani Almanya vizesi olan Türk vatandaşları da mı gidemiyor oraya?
Korona riskli ülke ilan. Hayır, gidemiyor.
Ha. E peki
Yani Almanya şey, yani oturma izniniz yoksa, orada yaşamıyorsanız gidemiyorsunuz.
hiçbir şekilde gitme şansı yok. Peki e,
Yani bazı özel durumlarda var. Bir yakınınız birinci derecede, ikinci derecede yakınınız vefat etmişse, çocuğunuz evleniyorsa falan gidebiliyorsunuz tabii de. Ama onun dışında istisnai durumlar, evet.
istisnai durumda.
beş altı tane istisna var.
Evet. Ama e, prensip olarak bize geçtiğimiz Nisan ayından beri Alman vatan, Türk vatandaşlarına vize vermiyorlar. Peki biz biz Alman vatandaşlarına ne yapıyoruz?
Vermiyorlar.
Vize veriyor.
Alman vatan bize bize serbest. Biz, biz istediği gibi gelip gidiyorlar Türkiye'ye.
Dediği gibi gelip gidiyorlar.
Sadece Alman değil, Avrupa Birliği için söylemek lazım.
Peki onu da soracağım. Almanya dışında Avrupa Birliği ülkeleri için de bizim durumumuz aynı mı? Bize ver
Aynı. İsviçre, İsviçre hariç aynı. Yani bir Fransız, bir e, şey Belçikalı Türkiye'ye istediği gibi gelip çıkabiliyor. Bir e, Konya'daki Türk vatandaşı vize alamıyor. Elinde vizesi varsa bile e, yani üç yıllık vizesi var örneğin. İkinci yılında gelemiyor.
gelemiyor. Yeni vize almak istese onu da vermiyorlar zaten.
Evet. E, onda zaten randevu vermiyorlar.
Randevu ver. Bu bütün Avrupa Birliği üyeleri için geçerli. İsviçre zaten Avrupa Birliği üyesi değil.
İsviçre değil, İsviçre hariç diğerleri için geçerli, evet.
Evet. E, yani kısaca Avrupa Birliği'nin e, Tüm üyeleri geçtiğimiz Nisan ayından beri Türk vatandaşlarına bir vize ambargosu uyguluyor demektir bu.
Evet, bu Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi'nin şey kararı, tavsiye kararı doğrultusunda alınmış bir karar.
Evet. Peki e,
Diğer ülkelere de uyguluyor tabii de ama en çok Türklere etkiliyor çünkü en çok ilişkisi olan biziz.
e, başka hangi ülkelere uyguluyorlar bunları?
Yani var işte diğer bazı Afrika ülkeleri var, İran, Afganistan, Pakistan gibi ülkeler falan da var. Tam şu anda aklımda değil, o zamanlar yazmıştım ben ama e, yani e, bunlardan ama bunların yoğun olarak burada nüfusu yok. Yoğun olarak burada Türk nüfusu var. Bunların da birinci derece, ikinci derece akrabaları var. E, bu çok sürekli gidiş geliş içinde insanlar.
Peki e, bu aşılama başladı birçok ülkede. Şimdi aşı pasaportu konuşulmaya başlandı. Yani aşı yapılmayanın gitmemesi, gelmemesi. Gerçi bu zaten e, aşı Türkiye'de şu anda e, aşı olanları da almıyorlar. Öyle bir e, faydası yok aşı olmanın da. E, bununla ilgili uygulama nasıl olacak? Ne düşünüyor Avrupa Birliği ve Almanya?
Şimdi şunu şunu söyleyeyim ben öncelikle. Ee, geçen yıl ben e, Türklere vize durduruldu diye yazdığımda kıyamet koptu. Bazı kesimler yalan haber bilmem ne falan diye ortalığı ayağa kaldırdı. Görüyorsunuz bir yıldır Türklere vize verilmiyor.
Evet.
Vizeyi bırakın, vize randevusu bile verilmiyor.
Evet.
Yani gidip oraya derdinizi bile anlatamıyorsunuz. Şimdi e, Avrupa Birliği'nde şu anda mevcut dört tane aşı var. BioNTech, Pfizer, Moderna, AstraZeneca ve Johnson and Johnson. Ruslar da aşıya başvurdu. Aşının, Rus aşısının onayına başvuruldu daha doğrusu. Avrupa Birliği Sağlık Kurumu'ndan, aşı, onay kurumu'ndan E M A'ya. Ama Çinler başvurmadı.
Ne Çin Çin'in farkı bizde Çin aşısı olduğu için mi?
Şimdi e, Çin, Çin evet, onun için onu vurguluyorum özellikle. Şimdi dün e, Perşembe akşamı Avrupa Birliği liderleri ve e, Sağlık Bakanları, Avrupa e, Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen e, ve diğer yetkililer dört buçuk saat süren bir video konferans yaptı. Bu video konferansta şu kararlar alındı. Bir, dijital aşı pasaportu. İki, e, işte Avrupa Birliği içinde aşılanmanın hızlandırılması. Üç, dijital aşı pasaportu içinde yer alacak bilgiler ve bunun diğer ülkelere açılıp açılmaması, diğer ülkelerin de buna katılması veya katılmaması. Bu dijital aşı pasaportu Avrupa Birliği'ne ait özgü bir aşı pasaportu olacak. Şimdi bu dijital aşı pasa, dijital aşı pasaportuna şu, bir de şu şeyi dün Avrupa Birliği ile bazı yetkililerle konuştum ben ve çeşitli Alman medyasında da aynen yazılı olarak yer alıyor. Diyor ki aşı pasaportu için şu kurallar geçerli, geçerli olacak. Bir, Avrupa Birliği içerisinden onay almış bir aşı şartı.
Var.
Ee, yani ön...
Yani Avrupa Birliği içerisinde bir onay almış aşı şartıyla aşı pasaportunuza giriş olacak. Bu aşı pasaportu Avrupa Birliği içinde onay almış aşılardan oluşan bir aşı pasaportu olacak. Örneğin AstraZeneca aşısı yaptırdınız, o işlenecek Avrupa Birliği'nden onay aldığı için. Ee, Moderna işlenecek, Pfizer-BioNTech işlenecek. Ama Avrupa Birliği dışındaki bir aşının Avrupa Birliği'nin aşı pasaportuna işlenmesi mümkün değil. Hem bu fiziki olarak mümkün değil, hem de hukuki olarak mümkün değil. Çünkü Avrupa Birliği'nin kendi yaptığı bir e, e, şey bu sistem ve sizin sağlık Doğan Satmış'ın sağlık bilgisi oraya giriyor. Örneğin Fransa'da yaşıyorsa Doğan Satmış, onun sağlık bilgisi oraya giriyor. Bu sadece A B üyesi ülkelere açık. Yani Rusya'daki bir adam oraya giriş yapamıyor aşı yaptırsa bile.
Anladım.
Bu birinci zorluk. İkinci zorluk, Avrupa Birliği'nde aşı almamış, onay almamış bir aşı oldunuz. Hindistan aşısı olabilir, geliştirmişler. Çin aşısı olabilir. Veya başka birisi, diyelim Türkiye'de bir aşı geliştirdi. Ama Avrupa Birliği'nden onay almadı bu aşı. Onay almadığı için Avrupa Birliği içerisindeki aşı pasaportuna işlenmeyecek. O Avrupa Birliği içerisindeki aşı pasaportuna işlenmeyeceği için de otomatikman sizin aşınız görülmüyor olacak.
Yani Türkiye'de aşı yaptıran, yaptıranlar
Şimdi e, hava yaptıranların aşısı Avrupa Birliği'nde görülmüyor olacak. Şimdi hava yolları diyor ki ben aşı pasaportu isterim. Qantas açıkladı. Lufthansa hazırlık yapıyor. Diğer birçok ülke hazırlık yapıyor. E şimdi Yunanistan tabii, Qantas açıkladı tabii.
açıkladılar mı? Qantas açıkladı mı ben aşı pasaportu?
E, şey e, Yunanistan, e, İtalya, İspanya, Portekiz aşı pasaportuyla turizmin kurtarılmasını istiyor. Bunu, bunu şunu yapıyorlar. Diyor ki ben aşı, aşı yaptırırsam vatandaşa bu adam artık korona lockdown olmasın. Yani korona açılımları olsun aşılılara.
Evet.
Bu bir A B içinden gelecek aşılılara, bir de A B dışından gelecek aşılılara. Şimdi A B dışından gelecek aşılılarda bu sorun olduğu için e, aşı pasaportuna girememe sorunu A B dışından gelecekler engellenecek otomatikman.
Evet.
Bizim yazdığımız haberin amacı da Avrupa Birliği içerisinde bu görüşmeler yapılıyor. Sen şu anda Çin aşısı ile Avrupa Birliği'ne giremezsin. Zaten giremiyorsun. Neyi, yani bazı arkadaşlar tersine diyor, yalan, yalan falan değil.
Hayır, yazılan neydi?
Zaten giremiyorsun şu anda.
Önce yazılanı tekrarlayalım.
Yani yazı, yazılan şu, Avrupa Birliği aldığı karar gereğince e, sadece Avrupa Birliği içerisinde onay almış aşılardan bir aşı pasaportu oluşturacak.
Evet.
Bu Avrupa bu aşı pasaportuyla girebileceksiniz. Geçiş sürecinde, üç aylık geçiş sürecinde P C R testiyle girebileceksiniz ayrıca. Veya bağışıklık kazandığınıza ilişkin uluslararası alanda verilmiş bir rapor varsa girebileceksiniz.
Bu üçü yok, üçünden biri yoksa giremiyorsun.
Ama bu aşı giremiyorsunuz. Ama bir süre sonra bu sadece aşı pasaportuna evrilecek.
Evet.
Şimdi P C R testiyle de girebilirsiniz diyelim. Ağustos'ta P C R testi yaptırdınız. Zaten vize vermiyorlar da.
Evet. Verdiklerini varsayalım.
Ha, yani orayı bir kere hep onu, e, orayı onu unutuyorlar. Herkes orayı unutuyor işte. Evet. Zaten vize vermiyor adam. Senin bu vizeyi açabilmek için tek şansın aşılamayı yapmak ve aşı pasaportunu vermek. Bunu anlamıyorlar. Aşı pasaportunu vereceksin. O zaman açacaksın vizeyi. P C R testiyle gelse bile vize vermiyor adam size, adam sana.
Evet.
Yani P C R testiyle şu anda gelmek hukuken mümkün ama adam vize vermiyor. P C R, oturma izni alan adam için bu P C R testi önemli.
Evet, peki.
Ama P C R testi ile Avrupa'ya diyelim oturma iznim var. Fransa'da oturma izni var Doğan'ın. Ali'nin Almanya'da oturma izni var. Doğan Fransa'da oturma izni olduğu için P C R testi yaptırıyor. Fransa'ya gidiyor ama karantinada kalması lazım.
He.
Şimdi aşı pasaportu olursa karantinada kalması da lazım değil.
Evet.
Direkt Fransa'ya gidecek, tatilini yapacak, Paris'te mi gezecek, ne yapacaksa onu yapacak. Bu olay çok, olay aslında çok basit, karmaşık değil.
Tabii tabii anladım. Ee, peki Çin e, Avrupa Birliği'ne benim aşım iyidir ya da işte onay almak için başvurmayacak mı?
Yani. Benim okuduğum kadarıyla şu ana kadar bir başvuru gelmedi. Ama başvurabilir. Yani e, muhtemelen onay da alır. Ama bu onay yani bir an önce baş, başvurması yedi, başvurup onaylanması yedi sekiz ay sürüyor.
Muhtemelen onay da alır.
Daha önce gördük yani.
Öyle mi?
Tabii çünkü inceliyorlar birinci faz, ikinci faz, üçüncü faz tekrar inceleniyor. Yani e, şimdi Uğur Şahin'le Özlem Türeci'nin ön plana geçmesinin nedeni bir an ilk önce aşıya başvurmaları ve ilk onayı onların almış olması.
Anladım.
Yoksa sadece onlar aşıyı icat etmiş diye bir şey yok. Aşı başka zaten bulunmuş bir aşıydı. Yani ilk onayı onların almış olması. Arkasından Moderna onayı aldı.
Peki yani, yani Çin'in e, aşı için başvurmasında e, onay süresi daha kısa olamaz mı? İlle yedi sekiz ay sürmesi mi gerek?
Normalde üç yıl sürüyor.
Ha. Ama zaten Çin, Çin o deneyleri yapmış olmuyor mu?
Şu anda resmi re,
Yani Avrupa Birliği ayrıca bir daha mı yapıyor?
yapmış oluyor ama şimdi bakın bunlar tabii bunlar ayrıca deneniyor. Şimdi şu, şimdi herkes bir de şunu karıştırıyor. Bu aşıların hiçbiri onaylanmadı. Pfizer-BioNTech de onaylanmadı. Moderna da onaylanmadı.
üç yıl geç.
AstraZeneca da onaylanmadı. Onaylanmadı. Bunlara acil kullanım onayı verildi.
Evet, çünkü üç yıl kullanma şansı olmadı. Evet.
Yani evet, yoksa üç yıl daha beklersek bir sürü insan ölecek. Yani bu aşı yaptırırsak ölmeyebilecek diyerekten acil kullanım onayı verildi bunlara.
Evet.
Yani bunların hiçbiri daha kesin onay almış değil. Belki de üç yıl sonra hayır sana onaylamıyoruz diyebilirler. Yani.
Peki
Ama
Avrupa Birliği'nin bu e, amba, vize ambargosuna, işte aşı pasaportu ile engel çıkarmasına karşı bizim hukuksal olarak yapabileceğimiz bir şey yok mu Türkiye'den?
şimdi bu, bu haber aslında Türkiye için bir uyarı niteliğinde. Şu anda hükümet bazında Avrupa Birliği ile görüşmeler, zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan bir süre önce açıkladı biz aşı pasaport işine gireceğiz diye. E, doğrusu da yaptığı oydu. Şimdi bu haber olayı ciddileştirdi. O zaman aşı pasaportu sadece konuşuluyordu. Dün akşam bu yönde fikir birliğine varıldı ve Merkel açıkladı böyle bir karar aldık diye.
Şimdi Türkiye'nin yapması gereken, biz Türkiye'ye yarım üyeyiz. Şey, Avrupa Birliği'ne yarım üyeyiz. Avrupa Birliği'ne temasa geçip bu aşı pasaportu içine Avrupa Birliği müktesebatı ile dahil olmak. O zaman Türk vatandaşları da aşı pasaportu sisteminden yararlanabilecek. Ama eğer biz bunu yazmasaydık, Haziran ayının birinde hop aşı pasaportu geldi deseydik ondan sonra mümkün değildi girmek. Şu anda konuşulup bir yöntem bulunur. Ne bileyim işte Çin aşısının onayı için başvurulur mu artık? Ee, ne yapılır? Ee, işte e, bu Türklerin Çin aşısına geçici bir başvuru süreci gelene kadar Türk vatandaşlarına özel bir statü mü tanınır? Ondan sonra bir kere tabii şu çok önemli. Bakın bu sizin bir banka kartınız var. Diyelim bir, bir ehliyetiniz var. Bir yere soktuğunuz zaman Türkiye'de onun şeyini görüyorsunuz. E, içeriğini görüyorsunuz. Şimdi e, o aynı Türk ehliyetini burada Almanya'da bir sisteme soktuğunuz zaman veya Alman polisi girdiği zaman görmüyor.
Tabii.
Ama Alman Alman ehliyetini ben Belçika'da da verdiğim zaman Alman ehliyetini bütün Avrupa Birliği'nde görüyor. Şimdi aşı pasaportu da aynısı olacak.
Evet.
Yani Avrupa Birliği içinde görülen bir sistem. Türkiye bu Avrupa Birliği içinde görülen sisteme girmesi lazım. Girmezse Çin aşısıyla buraya giremezsiniz.
Anladım.
Bu iki kere iki dört yani. Bunu başka yok efendim yalan Çin aşısını sevmiyor filan. Onunla hiç alakası yok. <laughs> Çin aşısını da severim ben ayrıca. Yani niye sevmeyelim Çin aşısını? Hiçbir şeyde sakıncası da yok.
Bir de tabii e, Türk Türkiye'nin e, turizm açısından rakipleri var Avrupa Birliği içinde. Onlar da Türk Türkiye'nin kapalı kalmasını herhalde tabii istiyorlardır ve bu düşünceyi de
Bak çok çok önemli, evet çok önemli bir konuyu söylüyorsunuz. Söylüyorsunuz. Şimdi e, eğer siz bu biz Türkiye olarak bu aşı pasaportu sistemi içine girmezseniz, Avrupa Birliği aşı pasaportu sisteminin içine girmezseniz Avrupa Birliği zaten Yunanistan'a varmak istediği sonuçta o aşıyla. Bütün turisti kendisi çekmek istiyor. Antalya'ya gitsin istemiyor. İşte e, şey, bunun içine girmezseniz Avrupa Birliği size seyahat uyarısı getirecek Türkiye'ye. Gitmeyin diyecek. Veya Türkiye'yi riskli bölge olarak tutacak. Ne zamana kadar tutacak?
zaten öyle. Şu anda öyle zaten.
Zaten öyle. iki bin yirmi birin sonuna kadar tutacak. Veya iki bin yirmi birin Eylül ayına kadar tutacak. Ama yazın turistler gittikten sonra açacak belki. O, bu, bu risk var. Şimdi sizi riskli ülke ilan etmesi zaten ilan etmiş de seyahat uyarısı yapmasının bir mantığı var. Bu seyahat uyarısı diyor ki Türkler riskli ülke, oraya gitmeyin. Çünkü aşı pasaportu yok. Bunu ben kabul etmiyorum. Ha, ben buna bu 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 evet.
Yaptıkları aşı da Çin aşısı, bunu da kabul etmiyor.
Bu bir yasak değil. Gidersin.
Ama bunun hukuki sonuçları olur. Riskli ilan edilen ve seyahat uyarısı yapılan ülkeye gittiğin zaman Almanya'dan Hans kalktı, Yunanistan'a gitti. Girit Adası'nda kaza geçirdi. Bacağından ağır yaralandı. Ondan sonra kendi de suçu. Bütün sigorta, bütün şeyini ödüyor, masrafını.
Evet.
Buradan şimdi Türkiye riskli ülke seyahat uyarısı yapıldı. Buradan e, Hasan amca yeni Mercedes almış, Kayseri'ye akrabaların yanına gidiyor. Giderken Allah korusun Ankara'da çaktı arabayı. Ben sana seyahat uyarısı yaptım, hiçbir şey ödemem.
Tabii e, sigorta e, aynen öyle.
Hiçbir şey ödemem. Seyahat uyarısı yaptım. Sigorta paranı da ödemem. Araba da gitti. Sağlık da gitti. Hiçbir şey ödemez. Yani bunu, bunu Almanlar biliyor. Ben seyahat uyarısı yapılan bir ülke, seyahat uyarısı yapılan bir ülkeye gidersen diyor Alman, uçak biletim yanar, hasta olurum, ölürüm, başıma bir şey gelir, kaza geçiririm, hiçbir güvencem yok.
Evet.
Almanya seni gözaltına alın orada, Almanya seni korumaz diyor. Niye gittin kardeşim oraya yani? Seyahat uyarısı yaptık sana. Diyorsun, diyorsun ki orada işte efendim IŞİD'li teröristler var Irak'ta, gitme. E sen kör gözüne gidiyorsun Irak'ın bilmem ne kentine.
Evet.
Ondan sonra e, Almanya beni kurtar gibi oluyor yani.
Evet.
Bunu arkadaşlar bunu anlı, yani ben şuna, bir şunu anlayamıyorum. Şimdi Ankara'dan diyelim ki bizim bir arkadaş bir haber yazdı. Ben Frankfurt'tayım. Oturuyorum Ankara'daki habere diyorum ki örneğin atıyorum bu yıl seçim olacak diye hissediyorum diye birisi bir şey yazdı. Ben diyorum ki lan niye yalan yazıyorsun? Frankfurt'ta seçim meçim olmayacak, vay uydurukçu der gibi.
E, e, a- aynen öyle bir durum.
Yani Türkiye'deki bir adamın biri kalkıyor, Ali Gülen yalan yazmış, yok böyle bir şey yok. Ya <laughs> kime sordun?
Peki,
Merkel sana açıklama mı yaptı birader? Ya ne, nedir derdin?
peki, e, peki ben şunu anlamıyorum. Yani bu e, anlattıklarını bizim e, Türkiye'yi yönetenler farkında değil mi? Yani Dışişleri var, Turizm Bakanı var. Türkiye'nin yani e, medyanın bu işe ikna olması önemli değil. Asıl ikna olması gerekenler Türkiye'yi yönetenler. Yani
E onlar, onlar, onlar farkında ki ilk bizim bu haberden sonra, aşı pasaport haberinden sonra bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan biz de aşı pasaportu için çalışmalar yapıyoruz dedi.
ama sonuçta yani bunların bir harekete geçmesi ya on aydır bize işte
Yani yani bu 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 bağlantıyı kuramıyorlar. Şimdi bakın e, Türkiye'de Türkiye'deki e, en büyük en büyük sorunu o. Herkes kendini Avrupa Birliği uzmanı sanıyor ya da başka bir şey sanıyor. Ya bir bir dinleyin, bir çıkan karara bakın. Ne çıkmış kararda? Merkel ne açıklamış veya Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı ne açıklamış? Dönem Birliği ne açıklamış? Dün akşam ne konuşulmuş? Kimsenin haberi yok. Ajans bir şey geçerse onu ama satır arasını okuyabilen insan yok. Satır arasında bir cümle diyor ki Avrupa Birliği içerisinde onay almış aşılardan oluşturulacak bir aşı pasaportu.
bu kadar basit.
Bu kadar. Bunu siz bunu ne kadar zorlarsanız zorlayın ne çıkarttınız artık? Ve Çin aşısını onay almamış, ne yapacaksın?
Evet.
Ya da Türkiye'de üretilecek bir aşı aynı şekilde. Eğer mümkün olur.
Yani işte bunu onay sisteminin içine girmesi lazım. Ya da oturup tamam biz Çin aşısı yaptırıyoruz. İşte onlar da onaya başvurdu. Ama bu süre içinde bize bir geçici süre tanıyın. Bu süre içinde vizeleri kaldırın. Ve Türkiye önemlisi yaz turizmini kurtarmak için bizim de çabamız Türkiye'ye turist gitsin de ülke kazansın diye. Yani bu efendim Hamas Çin aşısını sevmiyor, Rus aşısını beğeniyor. İngiliz aşısı hoş, hoş meselesi değil bu. Ee, Türkiye turist kazansın, iki bin yirmi gibi iki bin yirmi biri de yirmi biri de kaybetmiyor. Turizm açısından.
Ee, kısaca anladım, ben hepsini anladım ama tekrar edelim. Yani şu anda işte Avrupa Birliği e, zaten Türklere bir on aydır e, vize yasağı uyguluyor. Bu vize yasağı şimdi aşı pasaportu şeklinde devam edecek, öyle anlıyoruz.
Ne diyeceğim?
Bir an önce Çin aşısının Avrupa Birliği'nden onay almaması halinde biz Avrupa Birliği ve ülkelerine gitmemiz ve de onların bize gelmesi hayal olacak. Peki biz e, riskli bölge olarak e, ilan edilmiş durumdayız şu anda Avrupa Birliği ve Almanya için. Bu bunun uzatılması konusu ne zaman gündeme gelecek ve şu ana şu an itibariyle bir e, tarihi detay
Uzatılması değil, kaldırılması demek lazım. Bu şu anda çünkü ucu ucu açık bir riskli bölgeydi. Ucu açık bırakıldı Eylül'den sonra.
şu an, ne zamana kadar yasak şu ana kadar şu an?
E işte bu aşıyı olursanız, kitlesel olarak olursak, yüzde elli dört, yüzde altmış oranda aşıyı olursak ve bunu aşı pasaportu sistemiyle Avrupa Birliği içerisine girersek kaldırılacak.
Ha, öyle bir karar da mı aldılar?
Hayır, öyle bir karar yok ama Almanya içindeki görüşmelerde ona geliyor iş. Diyor ki biz halkın yüzde elliden fazlasını aşılarsak bu aşı pasaportu kitlesel hale gelir. O zaman aşı pasaportunu uygularız ve lockdown'u kaldırırız.
Anladım.
Avrupa Birliği içinde bunu anlatıyorlar kendileri. E bunu aynı şekilde Türkiye'ye biz e, uyguluyoruz. Yani bunu Türkiye'nin yapması gereken Avrupa Birliği içerisindeki aşı pasaportu çalışmalarına girmek.
Bu bu bu
Müktesi aşı pasaportu, dijital aşı pasaportuna Türk vatandaşını sokmak.
entegre.
Olay budur.
Ent
Entegre etmek. Bunu yapmaları lazım. Avrupa Birliği hayır demiyor ki. Bizimkiler konuyu bilmiyor. Yazanlara da küfrediyorlar. Yani yapılması lazım. Gidin bu bunun içine girin, entegre olun. Bununla beraber hareket edin. Olay budur.
Anladım. Peki. Teşekkür ederiz. İnşallah e, bu bu konuşmayla bir bir takım kesimleri aydınlatmış oluruz. Ümidim yok ama olsun.
İnşallah, inşallah. Ya bu arada tabii insanlar şeye de gidiyor. Rusya'ya da gidiyor uçaklarla Rus Sputnik aşısı olmaya.
Aa evet, bir de o aşı turizmi başlamış, onu da anlatalım.
Evet. Rus aşısı turizm var. Onu da şey yapma, yazmadım ama ben Türk, ikisi Türk, ikisi Alman vatandaşı. Dört Türk Rusya'ya gitmiş. dört bin ruble vererek ilk doz aşı olmuşlar. Onlar anlattı. Onun izlenimlerini e, aldım ben arkadaşları. Ondan sonra bayağı matrak şeyler anlattılar. Yani e, vücutlarında bazı değişiklikler olmuş.
Olmuş mu?
Ondan sonra <laughs> yani olumlu anlamda olmuş. Ondan sonra e, ikinci aşıyı da dört bin ruble daha verip yirmi birinci günden sonra olacaklarmış.
Ee, o rublenin Türk parası karşılığı ne kadardır? Ödenen, ödenen para, yani bin liraya mı aşı olunuyor Rusya'da?
bin lira. Her doz için bin lira.
Her doz için bin lira. Yani buradan Rusya'ya şu anda e, uçu gitmek de mümkün galiba. Gidip orada aşı olup gelmek mümkün bu durumda, öyle mi?
Mümkün. Yani şöyle mümkün. E, Almanya'dan, Frankfurt'tan da yapıyorlar onu. bin dolara business class götürüyorlar. Aşı oluyorsunuz, geri geliyorsunuz. Ondan sonra bin euroya pardon, Rusya'ya.
Rusya'ya mı? Evet.
E, ama özel özel kliniklerde aşı oluyorsunuz. Devlet kliniklerinde değil. Devlet kliniklerinde Rus sağlık sisteminin üyesi olanlar ve orada oturma izni olanlar oluyor.
Anladım.
Siz özel kliniklerde oluyorsunuz. Yani bizler.
Normal bak.
İsteyen tabii yani isteyen, ben Sputnik istiyorum. Öyle bir aşı turizmi de var. Ama Moskova'da şu anda kuyrukmuş. Türkler, Hintliler, başka ülkeden gelenler, e, o, bu özel kliniklerde e, her gün binlerce insan para verip Rus aşısı yaptırıyormuş. Almanlarda da bugün, Almanya'da da vardı haberlerde. Almanya'dan da aşı turizmi var.
Peki. Çok teşekkür ederiz sevgili Ali Gülen.
Teşekkürler.
Ee, biz biz gazeteciler olarak doğru haberi iletmekle mükellefiz. Başka yapacak bir şey yok.
E, tabii, tabii. Tabii, tabii. Başkalarının haberine çamur atmadan işimiz neyse onu yapmamız lazım.
Aynen öyle. Teşekkürler.
Teşekkürler.
İyi, iyi akşamlar.
Görüşürüz. Sağ ol, sağ ol.